Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 20 Şubat itibarıyla üniversiteli arkadaşlarımız için yeni videomuzun konusu yorumlarda sıklaşan bir soru olacak. İŞKUR Gençlik Programı çıkanlar neler yapacaklar? Hangi belgeleri hazırlayacaklar? Nereye verecekler ve çıkıp çıkmadığını nereden kontrol edeceğiz? Ve hala da başlamayanlar var. Onların durumu ne olacak? İsterseniz hepsini bir özetleyelim bu videoda. Şimdi öncelikle arkadaşlar en sağlam bir şekilde eğer başvurunuzu yapmışsanız üniversitenizin kendi web sitesinde ana sayfa duyurularda İŞKUR Gençlik Programı sonuçları liste halinde yayımlanıyor. Bu arada hala başlamayanlar da hiç merak etmeyin, tüm devlet üniversitelerinde başvuruların başlayacağını İŞKUR duyurdu. İŞKUR kaydınızı oluşturup başvurunuzu tamamlarsınız. Şimdi arkadaşlar önemli bir gelişme. İŞKUR Gençlik Programı'nın yürütülmesine ilişkin usuller ve esaslar hakkında genelge var. Şimdi bu genelgede KYK yurtlarında kalan arkadaşlarımız için güzel bir güncelleme gelmiş durumda. Programa başvuran öğrencilerin hane gelirlerinin 3 asgari ücreti aşmaması şartı var. Ancak öğrenci KYK yurdunda kalıyorsa bu maddeden muaf. Bunun için de esas ana adresinizin, ikametgahınızın KYK yurdu olması gerekli veya ikinci adresiniz olarak KYK yurdunu göstermişseniz de yine aynı şekilde hane gelirinizin bir önemi kalmıyor. Bu detaya dikkat edelim. Ama ikametgahınız ailenizin yanıysa bu belge gerekli, bu şart gerekli. 3 asgari ücreti aşmaması gereken şart. Hatta öğrenci evinde kalanlar da aynı şekilde resmi ikametgahları öğrenci evi ise orada kalanlar için de bu muafiyet söz konusu değil. Her üniversite kendisi kura çekimini yaptı ve duyurusunu yaptı. Dolayısıyla tarihler farklılık gösterebiliyor. Örneğin seçtiğimiz üniversitemizde istenilen belgeler 19 Şubat'la 27 Şubat tarihleri arasında öğrenci işlerinde belirlenen merkeze teslim edilecektir diyor. 8 tane belge istemiş. Öğrenci belgesi 2 tane, 2 tane kimlik fotokopisi, E-Devlet'ten alınmış aynı hanede oturan kişi listesi, dördüncü olarak aynı hanede oturan kişilerin maaş bordroları, en son ay. Eğer başta söylediğim gibi adresiniz yurtsa o zaman bu belgeye gerek yok. Daha sonra E-Devlet'ten alınmış adli sicil belgesi, X bankasından IBAN numarası, sonra 2 tane de form istiyor. Bir sağlık beyanı, dilekçeniz, bir de gelir taahhütnamesi ve diğer beyanlarınızı belirten bir belge. Bunlar bakın burada örnekleri var. Örneğin sağlık belgesinde programda çalışmam için herhangi bir sağlık sorunum yoktur, beyan ederim deyip imzalıyorsunuz. Katılımcı gelir taahhütnamesinde de bu üniversitemiz kendisi böyle bir belgeyi zaten hazırlayıvermiş. Kimlik bilgileriniz, adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde aynı adreste oturanların kimlikleri, yakınlıkları ve çalıştıkları kurumlar, 4A işçi, 4B esnaf, 4C memur, gelir durumları. Bunları yazdıktan sonra işte işsizlik maaşı almadığınızı, son bir ay sigortalı bir işte çalışmadığınızı, yani bir takım hususları da kabul ettiğinizi beyan edip imzalıyorsunuz. Bu belgeyi de teslim ediyorsunuz. Süreç boyunca birlikte olacağız arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.